Arkadaşlar siz mi geldiniz? Bugün e, dedemin bağında, diğer videodaki gibi de, gene dedemin bağında çatıya çıkma yapacağım. E, kedi gibi çatıya çıkacağım ve zaten kedileri çok seviyorum. Hadi başlayalım. İlk öncelikle benim bir merdivenim var. Oradan tırmanıp çatıya çıkacağım. Şöyle tırmanayım. Tırmanıyorum. İlk başta ben de çok korkuyordum. Şu anda korkuyorum. Şöyle çıktım, bacağımı attım. Şuraya şu şekilde dalıma tutundum. Şu şekilde çıktım çatıma. Şimdi en sona kadar çıkayım mı arkadaşlar? İsterseniz çıkayım. Tamam, evet diyorsanız çıkıyorum. Hop, şöyle bacağımı atayım. Burada da bir dalım var. Buradan da geçmem gerek. Şimdi ben şöyle şu şekilde çıktım arkadaşlar. Düşme ihtimalim var. Ama düşmem. Ayakkabım şey kaygan değil. O yüzden şimdi arkadaşlar geri dönüyorum. Ee, sonra e, en son söyleyeceğim şeyi şimdi söyleyeceğim nedense. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın arkadaşlar. Şöyle dallardan tutuna tutuna şöyle geçeyim. Şu an kedi oldum arkadaşlar. Kediyim zaten.
Bu kayıt mı diyor şimdi kendini?
Şöyle merdivenden tutunayım. Şuradan merdivenden aşağı inince bay bay diyeceğim sizlere. Şöyle. Aşağı inmesi çok korkunç. Şöyle. Bacağımı şuraya atıyorum. Attım. Aşağı iniyorum. Aynı normal merdivenlerdeki gibi aşağı iniyorum. Ve arkadaşlar bu videomuz da böyleydi. Like atmayı ve abone atmayı unutmayın. Görüşürüz.